Efendim doktorum geldi. Eyyüb Bey hoş geldiniz. Hiç rahatsız olmayın.
Hoş bulduk.
İyisiniz inşallah.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sizler de iyisiniz.
Kitabınızla geldiniz.
Kitapla geldik.
Tıbbi beslenme uzmanı kendisi.
Hazırladık.
Küçük hatalar, büyük hastalıklar. Beslenerek iyileş, kalıcı kilo ver.
Evet.
Güzel.
Her biri birbirini bütünleştiriyor. Önce küçük hatalar, büyük hastalıkları e, konu eden seminerler veriyordum. Ve büyük hastalık olarak gördüğümüz tansiyon, şeker, kanser gibi hastalıkların aslında basit basit hatalarla gerçekleştiğini anlata anlata sonra buradan beslenerek iyileşilebileceğini çıkardım. En sonunda e, bu beslenerek iyileşenlerin hepsinin de çok iyi kilo verdiğini gördüm.
Aa, hepsi bir arada.
Ve o zaman kalıcı kilo vermenin yolu açıldı.
Güzel. Sen elini kestin reklam arasında.
Evet.
Sonra doktorum geldi.
Evet.
Hemen sarımsak sürdü. Nasıl elin ne durumda?
Sarım çok iyi şu an. <laughs> Sıkıntı yok.
Koklayayım. İyi. <laughs> Sarımsağın faydası nedir?
Ha, iyi bir antiseptiktir yani acil zamanlarda kullanılabilir.
Mikrop kapmasın diye
Şurada içinde. Aha.
Evet.
sürdünüz.
Hmm.
İçine böyle ortasından kesip suyunu.
Hmm. Evet. Çünkü küçük, çok şey yapmasın.
Böyle acil müdahalelerde hangi gıdalar kullanılır? Sarımsak bunlardan biri.
Yok, acil aslında acilin durumuna göre değişir. Mesela acil ishal de olabilirsiniz. O zaman tarhana çorbası çözüm olur. Grip başlayacak, soğan çözüm olur. Ama bizim insanımızın bildiği gribal enfeksiyonlarda mandalina ve portakaldır. Oysa mandalina ve portakal grip olduktan sonra boğazı iyice yakar, bakterinin yerleşebileceği bir zemin oluşturur ve enfeksiyonu süper enfeksiyonu çevirir. Yani acillik kavramı değişkendir.
Aa, güzel bilgiler. Şimdi ne soracağımı şaşırdım. Çünkü cevher var karşımda. Siz böyle bildiğiniz her şeyi anlatabilirsiniz.
Eksik olmayın.
<laughs> Gerçekten diyabet ve diyabet sonrası oluşan sıkıntıların beslenerek iyileşeceğini düşünüyorsunuz.
Eksik olmayın.
Buna inanıyorsunuz.
E, şöyle, eğer ki bir hücre tamamen ölmemişse, canlılığı kalan hücrelere yeniden içini temizleyerek onları tekrar fonksiyonel hale çevirebilirsiniz. Ama bütün bütün nekroz olmuş bir dokunun canlandırılabilmesinden bahsetmiyorum. Söz konusu olan.
Mesela şeker hastalığı sonucu oluşan sıkıntılar neler? Yaralar oluşur mesela.
Ya e, şekerin aslında dokunmadığı hiçbir sistem yok. Çünkü bir damar erozyonu yapar ve bu damar erozyonu gittiği her yerde erozyon yapar. Göze gittiğinden retinopati yapar. Böbreğe gittiğinde nefropati yapar. E, sinir sistemine gittiğinde nöropati yapar. Yani dokunduğu her yere zarar verir. Dolayısıyla biz e, nerede hasar oluşturmuşsa oluşturduğu hasarı öncelikle şekerin biraz regülasyonunu sağlarız. Regülasyon sonrası hücrenin nefes alabilme fırsatını tanırız. Nefes alan hücreye de hayat verebilecek ener, temel besin, fonksiyonel besinleri ulaştırırız ve canlanma dediğimiz kavram o zaman ortaya çıkar. Diyabetik ayak yaralarındaki iyileşme sürecinin sırrı burada, böyle basamak basamak. Yani bir diyabetik ayak yarasına siz günde dokuz doz antibiyotik yükleseniz, ki şu anki uygulamalar böyle, dokuz doz antibiyotik yüklersiniz sabah, öğlen, akşam. Ancak yaranın damar yapıları tıkalı olduğu için sizin gönderdiğiniz antibiyotik yere hiç ulaşmaz. Hiç yaraya ulaşmayan bir e, antibiyotik hiçbir yara vermez.
Diyabete geçeceğim de burada bir konu başlığı dikkatimi çekti. Çocukların en çok hastalanma nedenlerinden biri dondurma.
Yaz aylarında, e, kış aylarında başka ama yaz aylarının en önemli hastalık nedeni dondurma. Çünkü dışarıda satılan dondurmaların e, bir kere kendisi mikrop kaynağı. E, ve ben orada incelediğim şey şu.
Açıkta olanları diyorsunuz siz.
Açıkta olanlar diyorum.
Dondurma kaşığıyla konulanları diyorsunuz.
Evet, evet. E, açıkta satılan dondurmaların çoğu mikrop kaynağı. Ve bir hesap yapmıştım. E, bir külah dondurmanın e, ülke ekonomisine olan zararı otuz beş liraya geliyor. Evet, bir külah dondurmanın. Ben dedim ki bu insanları e, alalım, değişik bir işte kullanalım. Yani bu açıkta dondurma satanları ve bu insanlara diyelim ki siz dondurma yeter ki satmayın. <laughs> Çünkü devlet daha kârda. Yani sattığı her dondurmanın e, düşünün ki ortalama bir çocuk, e, yani dört çocuktan bir tanesi kesin hasta oluyor.
Mesela dondurma mevsiminde yemezseniz boğazınız şişer diye biliyoruz. Hani siz mikrop barındırır diyorsunuz. Dondurma yere düşse bile onu yıkayıp şöyle bir sudan geçirip tekrar çocuğunuza verebilirsiniz diyen var. Hani buz olduğu için mikrop kapmaz diye.
Bakın, ya şöyle bakın, ben kendim yaşadım.
O zaman sizin dediğinize göre o da yanlış.
Bu benim yaşadığım bir tecrübeydi. Ben e, ne zaman ki bir külah dondurma yiyorsam, ertesi birkaç gün içerisinde muhakkak bir kutu hap kullanıyordum. O kutu hapın fiyatı yirmi beş otuz lira. Yanında da bir sürü başka ilaçlar da eklenirdi muhakkak. Çünkü bizim hekim arkadaşımız bir tek antibiyotik yazmaz. Yanına bir dekonjestan da ekleyecek, yanına bir ağrı kesici de ekleyecek. Yani kırk elli liralık bir reçete. E, muayene olmanın bir maliyeti derken, yani ben bunu bizzat yaşadığım için dondurma konusunda kesin ve net bir tavır almıştım kendime. Kendime bir tedbir olarak. Sonradan da bazı dondurmaların hasta etmediğini fark etmiştim. Burada çok kaliteli, keçi sütünden yapılan, evet, o, o dondurmaların bana hiçbir zarar vermediğini fark etmiştim.
Tabii işini çok iyi yapanlar da var. Onları da tenzih edelim. Evet.
Ondan sonra kendim de, çocuklarıma da, çevreme de, hastalarıma da dedim ki dondurma yiyecekseniz sizin beden sarayınıza layık olan dondurma bu. Onun dışında yediğiniz dondurmalarda, yani zaten e, paketlenmiş dondurmalarla ilgili de küçük bir sorun var. Süt kullanılmaz onlarda, süt tozu kullanılır.
Ama bazılarının üzerinde yazıyor süt tozu kullanılmamıştır diyor.
O zaman kullanabilirsiniz.
Evet, o, o tarz ürünler de var.
Hı. Evet, tabii tabii.
Ama her o dondurma kaşığıyla külahlara konulan ya da kaselere konulan dondurma için değil ama bildiğimiz güvendiğimiz yerden yiyelim.
Yo yo. Ha, bak, evet.
Mikrop barındırabilir diyorsunuz.
Çok önemli, çok önemli.
Çünkü mikroplar havayla da çünkü geçiyor.
Evet.
Ama donma etkisi olduğu için sonuçta dondurma.
Ya sokakta satılanlardan bahsediyorum.
Sıfır derecede.
Aslında orada anlatılan sokak satıcı.
Sokak satıcılarından.
Evet, evet.
Dikkat edelim.
Orada bir, aslında bir espri vardı.
Diyabet iyileşir mi?
Diyabet iyileşir mi sorusunun cevabı beslenmeyi düzenlediğiniz zaman beslenen bir hücreye ulaştırabilirseniz, yani hücre kendi temel besin kaynağına ulaştırılabilirse iyileşmeyecek hiçbir hastalık yok. Bakın, sadece diyabet değil söz konusu olan. Ben bir diyabet hekimliği yaptım. Yıllarca diyabet polikliniğinde çalıştım ve diyabet poliklinikleri yaptım. Daha çok diyabet hastası takip ettim. Hep ilgi alanımda diyabet oldu. Bu benim pratisyenlik zamanımda da böyleydi. Daha sonra uzmanın olduktan sonra da ihtisasımda da hep diyabet üzerine böyle odaklı bir hekimlik yapmaya çalıştım. Ben şuna inandım. Eğer ki gerçekten biyoaktif, e, fonksiyonel ve tıbbi gıdaları hücreye kavuşturmayı başardığım zaman diyabetin regülasyonu çok mümkün. Ama burada birkaç kavramın anlaşılması gerekiyor. Şimdi diyabet hastalarımız bir e, karbonhidrat sayımı ile ilgili bilgiler ediniyorlar. Güzel bir bilgidir ve ihtiyaç var. Karbonhidrat sayımını bilmek gerekiyor ama bir tuzaktır. Karbonhidratını sayıyor, ona göre insülin dozunu yapıyor. Bakın bu bir tuzağa dönüştü. Ya diyor ben diyor e, yedim tamam diyor. Onuna göre insülini ay- ayarlıyorum. Ama bu sefer fazla aldığı gıdanın sonucu ne oldu? Kilo. Aldığı kilonun sonucu ne oldu? Daha fazla insülin. Dikkat edin, kısır bir döngüye dönüştü. Ben fonksiyonel gıdaya, glisemik indeksi düşük gıdaya ve bir gıdanın glisemik indeksini düşürme yöntemlerini denedim. Aynı zamanda diyabetin tedavisinde olmazsa olmaz hücrenin nefes alması. Nefes alan bir hücre demek kabız olmayan beden demektir. Kabız bir insanın bedeninde o atıklar varken siz kan dolaşımına o atıkların orada geçmediğini mi zannediyorsunuz? Geçiyor ve gittiği hücrenin etrafını serbest radikallerle dolduruyor. Bazen diyorum arkadaşlarıma, ya diyorum tuvalete attığın atığın suyunu sıksam, serum şişesine koysam, damarından versem ne hissedersin? Ya hocam ne diyorsun diyor. Ama diyorum kabızlık dediğin şey bu. Bekletti.
Bir hastalık belirtisi midir kabızlık, yoksa başlı başına bir hastalık mıdır?
Başlı başına bir hastalıktır da birçok hastalığın da besleyicisidir. Yani sadece bir orada beklemiyor atık. Ve o atığın safra asitlerini içerdiğini unutuyoruz. Safra asitlerinin kan beyin bariyerini geçici özellikleri vardır. Kan beyin bariyerini geçtiği için gerginlik yapar. Aynı zamanda kalın bağırsağın kendisi yoğun bir sinir ağına sahiptir. Bu sinir ağının özelliğiyle de gerginlik yapar. Etrafta gördüğünüz gergin insanların yüzde seksen, yüzde doksan kabızdır. Sabah uyandığında dinç uyanamayan insanların yüzde seksen, yüzde doksan kabızdır. Çünkü gece boyunca beyine doğru akın eden toksinler vardır. Bu toksinler kanda dolaşır ve en çok da beyinden yerleşir. Ve adam uyandığında böyle yorgun, bitkin uyanır.